Futbol Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendireceğiz. Onur Özkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ceyda, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Gündem yoğun Galatasaray'da. Malum hem transfer dönemi hem bir yandan lig başladı. Sakatlıklar, şanssızlıklar. E, hepsini konuşacağız.
O zaman şöyle bir genel Galatasaray'da yaşananlarla başlayalım. Sonra transfere dair detayları da e, tabii ki paylaşırız izleyenlerimizle. E, Galatasaray'da son olarak Davinson Sanchez'in sakatlığı e, taraftarı biraz tedirgin etti. E, dönmesi de e, herhalde milli ara sonrası gibi e, şu an için düşünülüyor. Nasıl değerlendirirsin?
En kötü senaryolardan bir tanesi şu anda Galatasaray adına. Bence Davinson Sanchez, e, Torreira ile beraber takımın şu an en kilit iki parçasıydı diye düşünüyorum. Hani tabii kimse sakatlanmasın ama bence Icardi'nin olası bir sakatlığı bile bu kadar Galatasaray'ı olumsuz etkilemezdi diye düşünüyorum. Bunun söylememin sebebi tabii ki hem Davinson'un kalitesi ve performansı ama aynı zamanda da Galatasaray'ın mevcut savunma rotasyonundaki oyuncuların ciddi formsuzluğu, işte Abdülkerim Bardakçı ve Nelson geçtiğimiz sezonki seviyesinde olsa şu an belki bu sakatlıkla alakalı bu kadar olumsuz konuşamazdık ama Davinson şu an ki gördük Galatasaray'ın ilk lig maçı Hatayspor maçında tek başına savunma yaptı. Torreira tek başına orta sahadaydı. Davinson tek başına savunmadaydı. Dolayısıyla e, bu kadar kilit bir oyuncunun bu kadar formdayken ve diğer oyuncular formsuzken sakatlanması üzücü. Tabii sakatlıkların dönüşleri biraz oyuncuya bağlıdır. Hani kitapta yazanı söyleyelim önce. Grade iki, yani e, ciddi bir orada zedelenme var. Hani kopmaya yakın bir durum var, öyle söyleyelim. Burada bir en hafifidir. Üç en şiddetlisidir. Bir olduğu zaman grade hani sırf bu zedelenmedir ve dönüşler bir iki haftayı bulur. Grade ikilerde dört altı haftadır hani literatürde yazan ama burada bir oyuncunun tabii ki fiziksel yapısı, fizyonomisi artı oyuncunun sakatlık durumunda sakatlık sürecince çalışması, kendisine verilen programı uygulaması hep dönüşleri etkiler. Hani tahmini dönüşü biz bir ay olarak görüyoruz ki geçen sezon da buna benzer bir sakatlık yaşamıştı. Yine grade iki idi ve tam otuz üç gün sahalardan uzak kalmıştı Davinson Sanchez. Ee, hani büyük ihtimalle Galatasaray adına Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçına, inşallah Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa gruptaki ilk maçına yetiştirilmesine çalışılacakmış gibi bir durum var şu anda. Tabii ki dediğim gibi üzücü bir senaryo oldu. Ee, yani Davinson işte dediğim gibi hem çok formda hem de Galatasaray'ın savunması ciddi problemliydi. E, o yüzden de yıkıcı bir sakatlık oldu diyebilirim Galatasaray adına.
Şimdi e, biraz sorulara da E, bakıyorum özellikle Davinson Sanchez'le ilgili e, Berk Kıran satılacak bence demiş. Artık zaten satılma ihtimali de bu sakatlıkla birlikte Davinson Sanchez'in düştü. Metehan oynamalı kampın en iyisi yorum yapmış ama e, Galatasaray e, bu Zaha'nın satışından açılacak bütçeyle birlikte transferi hareketlendirecek. Belki bir stoper e, takviyesi yapmak da yine gündeminde olabilir de deniyor Galatasaray için. Abdülkerim Bardakçı'ya da teklifler olduğu söyleniyor.
Ya açıkçası eğer mevcut kadro korunacaksa, yani savunmadan herhangi bir veda olmayacaksa, hani bu saatten sonra yeni bir stoperin alınması şişkinlik yaratır. Yani şu anda ihtiyaç varmış gibi gözüküyor. Neden gözüküyor? Çünkü Nelson ve Abdülkerim felaket başladılar sezona. Hani ihtiyaç bu yüzden biraz aslında hissediliyor ama Galatasaray'ın şu an elinde o bölgede oynayabilecek beş tane oyuncusu var. Mevcut rotasyondan biri gitmeden bir transfer yapılırsa oraya bu şişkinliğe yol açar. Başka bir şey değil. Galatasaray'ın yabancı hakkını, ki biraz sonra planlamayı konuşuruz, Galatasaray'ın yabancı oyuncu hakkını çok daha ihtiyaç duyulan bir bölgeye yapması gerekiyor. Dediğim gibi şu andaki hissedilen ihtiyaç savunmadaki oradaki oyuncuların formsuzluğuyla alakalı. Yoksa kalite bakımından Galatasaray'ın herhangi bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Davinson, Abdülkerim, Nelson, Kaan Ayhan ve Metehan rotasyonu bence son derece yeterli bir rotasyondur ama e, dediğim gibi burada Abdülkerim gerçekten de berbat bir sezon başlangıcı yaptı ki e, milli takımı da çok kötü geçirdi. Nelson yine aynı şekilde. Onların zamanla toparlanması, Davinson'un dönüşüyle açıkçası e, ben orada işlerin düzeleceğini düşünüyorum. Şimdi Abdülkerim Bardakçı ile ilgili izleyicilerimiz de yorumlar yapıyor. Ya bu adamla ilgili biz geçtiğimiz sezon Avrupa'nın en iyi stoperlerinden biri yorumunu yapıyorduk. Şimdi aynı Abdülkerim Bardakçı şu anda Galatasaray için yeterli seviyede değil şeklinde yorumlanıyor. Bu çok bence sağlıklı bir yorum değil. Abdülkerim'in yaşadığı evet ciddi bir düşüş var ama toparlanabilecek bir oyuncu. İyi oynadığı zaman neler yaptığını biliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın ligde performansını biliyoruz. O yüzden de çok uçlarda yaşıyoruz bazen olayları. Bir anda Bayern seviyesinde yapıyoruz Abdülkerim'i. Bir anda Galatasaray seviyesinde değil durumuna getiriyoruz. Bu çok sağlıklı bir iş değil. Abdülkerim ve Nelson eğer kendi form grafiklerini yakalarlarsa Davinson'la beraber sezon boyunca bu rotasyonu götürürler.
Şimdi e, transfere dair çok soru var. E, Galatasaray'da e, ön eleme maçlarına kadar gelindi ama hala transfer gerçekleşmedi. Fotoğraftaki yorumcu kim diye soranlar var. Dilersen ondan başlayalım. Bugün Takvim Gazetesi'nde de Vlasic sürprizi yazıyor. E, Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir orta saha daha geldi e, demişsiniz bugün e, Takvim Gazetesi'nde. Bu e, an itibariyle Galatasaray'da şimdi transfer, evet önce bir satış gerçekleşmesi gerekiyor. Bunu hep söylüyoruz ama nasıl gelişecek transfer politikası, gündemde olan isimler var. Depay'ı çok fazla soruyorlar.
Şimdi planlamayla ilgili başlayalım istiyorsan. Daha net bir şekilde o çerçeveyi çizebiliriz. Şimdi Galatasaray'ın şu an on beş yabancısı var. E, dolayısıyla kadrosundan göndermeyi düşündüğü isimler var Galatasaray'ın. E, tabii ki bunların başında Oliveira geliyor. Sergio Oliveira'yı Galatasaray bir şekilde gönderecek ama nasıl ve ne şekilde göndereceği konusu şu an bir muamma. Oyuncunun iki milyon yedi yüz elli bin euroluk bir sözleşmesi var. Bunu bırakmak istemiyor doğal olarak. Bu Oliveira'nın sorunu değil, o sözleşmeyi yapanların sorunu dolayısıyla. E, bu bir. İkincisi Galatasaray'ın tabii ki e, Dubois'ı göndermek gibi bir düşüncesi var. Ama Dubois'ı göndermesi için de yönetimin o bölgeye yine o özelliklerde iki beki de oynayan bir oyuncu alması gerekiyor. O biraz sanırım bekleyecek. E, Galatasaray'ın şu an acil olarak düşündüğü aslında bir transfer yok. Yani biz hep eleştirdik yönetimi burada. Ama genel tabloya baktığımız zaman Galatasaray belki de ilk kez uzun yıllar sonra ligin birinci haftasına ana kadrosunu oluşturarak çıktı. Yani ana ihtiyaçlarını gidererek çıktı. Galatasaray sağ bekini aldı. Galatasaray yedek forvetini aldı. Galatasaray sekiz numarasını aldı. Tabii ki Jelert oynayamadı. Sara da ikinci yarı forma giydi ama dolayısıyla burada baktığımız zaman ana rotasyon şu an oluşturulmuş durumda. Ana kadro. Burada alternatif oyuncular üzerinde artık duracak yönetim ya da ayrılıklar sonrası gelebilecek oyuncular üzerinde duracak. Şimdi Zaha'nın ayrılığı hepimizin malumu artık kesinleşmiş gibi duruyor. Sadece adres belli değil. Yani nereye gidecek Zaha? İngiltere'ye gidecek, hangi takıma gidecek? Sadece onun şekli şu anda tam netleşmedi ama bir ayrılık artık bu saatten sonra olacak. Çünkü hem Zaha ipleri kopardı hem de yönetim ipleri kopardı burada. Şimdi Zaha'nın ayrılığı ve orada bir on numarada ihtiyacı, en azından on numara pozisyonunda Mertens'i yedekleyebilecek, Mertens'in zaman zaman yerini oynayabilecek bir oyuncu ihtiyacı olduğu için yönetim acaba iki pozisyonu da oynayabilen bir oyuncu alabilir miyiz diye düşünüyor ki geçtiğimiz sezon Hakim Ziyech de böyle, bu şekilde alınmıştı. Hem on numarayı oynar hem işte sağ kenara oynar mantığıyla alınmıştı. İşte Vlasic ismi Galatasaray'a önerilen futbolculardan bir tanesi ama şu an bir girişim olduğunu söyleyemeyiz. Dediğim gibi öncelikle burada Zaha'nın ayrılığının kesinleşmesi gerekiyor. Ondan sonra yönetim dediğim gibi o yabancı hakkını hem on numarayı hem sol kenara oynayan bir oyuncuyla doldurabilir. Böyle bir planlamada düşünce de var. Daha kullanışlı olması açısından ama şu anda dediğim gibi orada net bir girişim yok ama olabilir. Sen e, Depay'ı sormuştun. Hayır, şu an Galatasaray'ın gündeminde Depay yok. Çünkü Depay'ı e, baktığımız zaman son yıllarında özellikle net bir dokuz numaraya dönüştü Depay. Hem Hollanda milli takımında hem Atletico Madrid'de hem bu hep bu pozisyonu oynadı. Evet, sol kenarı da gençlik yıllarında özellikle oynamışlığı var. Dönem dönem Hollanda milli takımında da oynuyor ama e, Galatasaray'ın öyle bir oyuncuya gitmesini çok fazla düşünmüyorum. Yüksek maliyetli bir oyuncu. Zaha'yı gönderip siz benzer maaşlarla Depay'ı alırsanız ben bu planlamayı çok doğru bulmam. Şu anda bir girişim yok Depay'la alakalı.
Şimdi Sa- Sara'yla ilgili e, biraz eleştiriler, şöyle eleştiriler. Galatasaray'ın daha, şimdi yazanları da çok fazla yorum geliyor, üstlerde kalıyor, bazen bulamıyorum. E, yazanlar da diyor ki bize sert bir sekiz numara lazımdı. Sara o isim değil. Sara zaman zaman Mertens'i yedekleyebilecek bir isim ama Torreira ile birlikte e, sahada olacak. Galatasaray'ın ihtiyacı olan sertlikte bir sekiz numara değil yorumları yapılıyor. Bununla ilgili ne dersin?
Ya bunu çok uzun süredir konuşuyoruz Ceyda. Yani Galatasaray'ın nasıl bir merkeze ihtiyacı var diye. Ben hep şu ifadeyi kullandım. Galatasaray'ın mutlaka Torreira'nın yanına ikinci bir oyun motoruna ihtiyacı var diyordum. Yani orada yine sert mücadeleci, dinamik bir oyuncuya ihtiyacı var diye düşünüyordum ama burada tercih çok farklı bir profilden yana kullanıldı. Gabriel Sara'dan yana kullanıldı. Yani benim burada ihtiyaçla alakalı e, hep e, e, teşhislerim aslında Galatasaray'ın Avrupa macerasına yönelikti. Yani Galatasaray zaten ligde o tür bir problem yaşamıyor merkezde. Yani çünkü Galatasaray'ın rakiplerine baktığımız zaman, ligin kalitesine baktığımız zaman orada Galatasaray'ın sette çözüm üretebilecek bir oyuncu almasını ben mantıklı buluyorum aslında Gabriel Sara profilinde. Ama Şampiyonlar Ligi'nde orada Torreira, Sara, Mertens üçlüsü çok akla yatkın gelmiyor açıkçası. Ya da Avrupa Ligi'nde Galatasaray umarım Şampiyonlar Ligi'nde devam eder de. Yani Avrupa seviyesindeki zorluk derecesi yüksek maçlarda Galatasaray'ın e, bu üçlüyü kullanması, Torreira, Sara, Mertens üçlüsünü kullanması ciddi bir savunma zafiyeti doğuracaktır. Belki hoca burada farklı bir formüle dönebilir. Yani Sara'nın on numara pozisyonunda kullanıldığı, belki bir dört üç üç bir formasyon değişikliğine de gidilebilir. Onu bilemiyoruz tabii ki. Ama şu yönden ben katılıyorum tabii ki. Ben de Galatasaray'ın daha dinamik bir oyuncuya gitmesi gerektiğini düşünüyordum. Ama belki hocanın kafasında dediğim gibi bir formasyon değişikliği olabilir. Belki Torreira'nın yanına bir oyuncu daha alınabilir. Transferin önümüzdeki günlerindeki planlamayı çok net bilemiyoruz. Dediğim gibi Galatasaray'ın belki oraya yeni bir transfer yapma ihtimali doğabilir. Fırsat transferi. O yüzden de planlamanın tamamı bitmeden bununla ilgili yorum yapmamız yanlış. Galatasaray transferi bitirir. Biz kadroyu bir görürüz. Ondan sonra planlamayla alakalı, Sara transferinin tercihinin doğru olup olmadığı ile alakalı daha net konuşuruz. Sara çok iyi bir oyuncu, yüksek bir potansiyel. Ama dediğim gibi Galatasaray'ın ihtiyaçlarının karşılama tarafında ben planlamanın tamamının bitmesini e, görme taraftarıyım.
Şimdi Yusuf Yazıcı ile ilgili çok fazla soru var. E, Mertens'i e, yedekleyebilecek kalitede bir yerli futbolcu diye. E, bununla ilgili yorumun olur. Uzun zamandır gündeminde e, Türk takımlarının Yusuf Yazıcı. E, ama bir Galatasaray birlikteliği çıkar mı bu durumda?
Ben zannetmiyorum. Çünkü bir Galatasaray'ın ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir oyuncu değil Yusuf Yazıcı. Yani Yusuf Yazıcı bence bir on numara da değil. Yusuf Yazıcı çok net bir tamamlayıcı forvettir. Çok net bir dokuz buçuk numaradır artık. Ya da e, dört üç üçün belki bir sağ kenarıdır Yusuf Yazıcı. Ama Galatasaray'ın formasyonu içinde Yusuf Yazıcı'ya çok sağlıklı bir yer bulunamaz. Gelirse Yusuf Yazıcı, biz oyuncunun burada performansını tartışır dururuz tüm sezon boyunca. Ki benim bildiğim Galatasaray'ın şu an onunla ilgili bir girişimi de yok. O profilde, o tipolojide bir oyuncu da aram, arandığını düşünmüyorum ben Galatasaray'a. Hani tor, e, aldığınız Yusuf Yazıcı'yı Mertens'in yerine koydunuz, olmaz. Yani hem ne ön alan presinde size o katkıyı verir, ne e, pas oyununda size o katkıyı verir. Yani Yusuf'u koyarsınız bir dört dört ikide Icardi'nin arkasına, olur evet belki. Ya da işte üç beş ikide koyarsınız bir tamamlayıcı forvet olarak kullanabilirsiniz. Ama ki hatırlayalım, Lille'deki en iyi dönemi orada Burak Yılmaz ve Jonathan David'le dört dört iki oynamasından kaynaklıydı. O yüzden de Yusuf Yazıcı'nın transferi şu an gündemde yok. Gelirse de ben çok sağlıklı bir hamle olacağını düşünmüyorum.
Şimdi e, Furkan demiş ki sürekli temposu düşük oyuncuların adı geçiyor, şaka gibi demiş. E, bir izleyenimiz de Motorot. E, her sene ısrarla gidip ihtiyacımız olmayan sekiz numaralar almak büyük başarı diye bir eleştiride bulunmuş iki izleyenimiz.
Ya Ceyda, şu ifadeyi hep kullanıyorum zaten, tekrarlayacağım. Ya Galatasaray'ın kadro planlaması Avrupa futbolunun gerçeklerinden biraz sapmaya başladı fazlasıyla. Yani artık Avrupa futbolu ki bir Avrupa şampiyonası geçirdik çok net. Artık ne istiyor? Dinamizm istiyor, tempo istiyor, dayanıklılık istiyor. Yani bunları başaramayan takımların hep hedeften uzaklaştığını gördük biz. Şimdi Fransa milli takımı bile merkezde üç tane defansif orta sahayla oynadı birçok maçını. Şimdi İspanyol milli takımının şampiyon takımının orta sahasına bakalım. Orada kimler oynadı? Hangi oyuncu profiller oynadı? Dolayısıyla burada artık iş tamamen dinamizme dönmüş durumda. Dinamizmin artına siz yetenek de koyabiliyorsanız o zaman başka bir seviyeye evriliyorsunuz zaten. Şimdi İspanyol milli takımı Rodri'yi koydu oraya. Rodri'nin yanına Fabian Ruiz'i koydu. E, yanına da Olmo'yu koyunca bambaşka bir seviyeye çıktı takım. Üç tane oyunun iki yönünü oynayan yetenekli oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi Galatasaray'ın kadrosuna baktığımız zaman artık bu seviyelerde, Şampiyonlar Ligi seviyesinde o tempoya asla ulaşamayacak oyuncuların fazlalığı dikkat çekiyor. Icardi. Icardi Galatasaray'ın büyük yıldızı. Ama şu çok net, artık Şampiyonlar Ligi seviyesindeki temposuna artık Icardi'nin yetişebilmesi, ulaşabilmesi mümkün gözükmüyor. Yani Icardi evet yeteneğiyle mutlaka Galatasaray'a katkı verir ama o temposu hep o seviyenin altında kalacak. Hakim Ziyech.
bu seviyenin altında. Mertens bu seviyenin altında. Sara'nın temposunu göreceğiz. Onu henüz deneyimlemedik. Bu kadar çok oyuncunun bir arada olması Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ya da Avrupa seviyesinde ciddi zarar verecektir. Yani izleyicilerimize katılıyorum kesinlikle. Artık Galatasaray'ın e, o tempoda, o dinamizmde Avrupa'nın top class seviyesine yaklaşması gerekiyor. Ama alınan transferlerin birçoğu yetenek olarak çok iyi. Ama tempo, dinamizm konusunda Avrupa seviyesinin bence gerisinde oyuncular. Dolayısıyla e, Galatasaray burada ligde bir sıkıntı yaşamaz. Yani Galatasaray, zaten bu ligin şampiyonu Galatasaray. Bir şekilde kalitesiyle bu ligi götürebiliyorsunuz. Ama Şampiyonlar Ligi'nde kalıcı bir başarı hedefleniyorsa Galatasaray'ın kadro planlamasının çok sağlıklı bir yere gitmediğini düşünüyorum ben. Zaha sonrası mesela mutlaka bu tip bir oyuncu alınmalı. Yani Zaha'dan çıkılıp yine Zaha profilinde bir oyuncu gelirse büyük hata olur. Ee, bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi şu anki planlama bana Avrupa için çok sağlıklı gelmiyor.
Çok fazla Rabiot ismi sorulmuş. Ee, izleyenlerimiz de kendi arasında Rabiot'u tartışıyor. Ee, senin bu konuyla ilgili yorumlarını merak ediyorum. Ee, aynı zamanda e, tabii eleştirilere de baktığımızda özellikle Galatasaray'ın bu sezon mevcut kadrosunu koruduğunu düşünüyoruz ama e, ben buradaki chat bölümündeki izleyenlerimizin, değerli izleyenlerimizin yorumlarını okuduğumda Galatasaray'ın bir on tane daha transfere var, ihtiyacı varmış gibi <laughs> hissediyorum.
Ya taraftar bu arada pardon tekrar baştan başlayayım. Son cümlelerim sanırım duyulmadı. Şimdi e, transferi taraftarın istemesinden daha doğal bir şey yok Ceyda. Yani mesela Manchester City taraftarına soralım. Onlar da transfer ister. Real Madrid taraftarı da istiyordur transfer mesela. İster. E, ama çok sağlıklı bir iş değil bu. Galatasaray'ın bir kere öncelikle e, mevcut kadrosunun içindeki birçok oyuncudan verim alması gerekiyor. Kendi kalitelerinin altında verim veren birçok oyuncusu var Galatasaray'ın. Bir kere bunu çözmeli. Bunu çözdükten sonra belki transfer konusunda çok daha net konuşabiliriz. Galatasaray'ın şu an neye ihtiyacı var? Galatasaray'ın şu an bir kere net bir on numaraya bir alternatife ihtiyacı var. Galatasaray'ın Zaha sonrası bir kanat oyuncusuna ihtiyacı var ve Galatasaray'ın bence iki beki oynayan bir oyuncuya ihtiyacı var. Hem sağ beki hem sol beki. Bunlar sonrası artık çok lükse girer diye düşünüyorum. Tabii ki e, çok daha iyisi için transfer gerekebilir ama burada hem kadro planlamasını hem yabancı sayısını hem Galatasaray'ın mali yapısını da düşünmemiz gerekiyor. E, dediğim gibi birçok isim dolaşıyor transferle. İşte Rabiot konusunu konuşalım. Şimdi Galatasaray bir sekiz numara aldı ve on sekiz milyon euro bonservis verdi bu oyuncuya. Şimdi böyle bir oyuncu gelmişken bir daha Galatasaray'ın Rabiot tarzı çok yüksek maliyetli bir oyuncuya gidebilmesi bana çok kolay gelmiyor. Şimdi Galatasaray'ın şu an limitleri problemli.
Galatasaray'ın şimdi deniyor ki nasıl problemli? Sacha Boey'u sattı Galatasaray. Hayır, Sacha Boey geçen sezonun limitlerinde kullanılabilirdi. Sezon bitti, geçmiş olsun. Yani Sacha Boey'un gelirini belki para olarak kullanabilirsiniz ama limitinize yansıtamazsınız bu sezonki limitinize. Yani Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa limiti artacak Galatasaray'ın. Ama orada üç günlük bir süre var Galatasaray için. Yani Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Kadroya bildirmesi için üç güne ihtiyacı var. O arada transfer olur mu? Zor. Dolayısıyla Rabiot transferi şimdi baktığımız zaman yedi sekiz milyon euro yıllık maaş talep eden bir oyuncudan bahsediyoruz. He, Avrupa'dan şu anda istediği teklifleri alamadı Rabiot. bir Eylül itibariyle majör liglerde transfer kapanır. Rabiot boşta kalır. O zaman olur ama bir de şöyle bir gerçeğimiz var. Rabiot e, milli takım dönüşü idman yapmıyor şu anda. Hani gelir, hazır bir oyuncu değil. Onun bir yine adaptasyon süreci olacaktır. Açıkçası ben Rabiot transferini çok mümkün görmüyorum ekonomik anlamda Galatasaray için. Olursa tabii ki çok ciddi katkı verir ama bana çok gerçekçi gelmiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Onur Özkan. Ağzınıza sağlık yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için izleyenlerimize de teşekkür edelim ve bir kez daha hatırlatalım.
Ben teşekkür ederim.
Futbol Plus'ı takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.